Ahmed Davudoğlu Hocaefendi, son dönem hadis ve fıkıh alimi, bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz seksen üç. yetmiş bir yıllık ömrüne anarşiye karşı mücadelesi, uzun yıllar süren memleket hasreti, uzun yıllar sürdürdüğü imamlık ve vaizlik vazifeleri, öğretmenliği ve dini mübini İslam için hiç durmadan yazan kalemini sığdırmıştır. İslam'a adadığı hayatı ve hayır dualarla anılan bir zat. Ahmed Davudoğlu Hocaefendi. Bulgaristan'ın Şumlu vilayetinde bin dokuz yüz on iki yılında dünyaya geldi. Dedesi devrinde meşhur bir pehlivan, babası ise maddi durumu pek iyi olmayan bir çiftçiydi. Çocukluk yıllarında başarılı bir eğitim hayatı sürdüren Davudoğlu Hocaefendi, daha sonra bu başarısını Rüşdiye Mektebi'nde de sürdürdü. Buradaki eğitimini de tamamladıktan sonra hem dini hem de resmi bir tahsil daha yapmak için Şumlu'daki Medresetün Nüvvab'a girdi. Medresetün Nüvvab, bağımsızlık sonrası Bulgaristan'da Müslümanların dini eğitim ve ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kurulan müessesedir. bir Temmuz bin dokuz yüz otuz üçte Medresetün Nüvvab'ın lise kısmından, yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz otuz altıda yüksek kısmından mezun oldu. Davudoğlu burada da dereceye girecek kadar büyük bir başarı sergileyince hemen aynı yıl içerisinde Kahire'ye gönderildi. Camiul Ezher'de fıkıh ve İslam hukukunu da tahsil ederek ülkesi Bulgaristan'a döndü. bin dokuz yüz kırk dört yılında önce mezun olduğu liselerden Medresetün Nüvvab'ın lise ve yüksek kısımlarına öğretim üyesi, iki yıl sonra da medresenin geneline müdür olarak tayin edildi. Bu dönemlerde Bulgaristan'da özellikle Şumlu'da artan komünist rejim baskısına karşı mücadele vermiş, anarşist öğrencilerin eylemlerine karşı gelmiştir. Bu dirayetli duruşu dikkati üzerine çekmiş, bin dokuz yüz kırk beş Mayıs'ında Türkiye lehine casusluk yaptığı iddiasıyla tevkif edilmiştir.
Sofya Askeri Mahkemesi'nce bir ay süreyle hapsedilmiş ve burada kendisine ağır işkenceler çektirilmiştir. Bu sıralarda kendisinde baş gösteren bir hastalık, onun özgürlük bileti olmuş, kendisi de bu fırsatı Türkiye'ye sığınarak kullanmak istemişse de bunun için dört yıl boyunca uğraş vermesi gerekmiştir. Ahmet Davudoğlu Hoca Efendi en nihayetinde bin dokuz yüz kırk dokuzda zevcesi ve iki kızıyla birlikte Türkiye'ye göç etmiştir. Burada bir müddet şimdilerde Sakarya adıyla bilinen Adapazarı vilayetinde bir akrabasında kaldıysa da daha sonraları İstanbul'a giderek Yedikule Küçük Efendi Camii'nde imamlığa başladı. Kısa bir süre sonra gezici vaiz olarak Ankara'ya, daha sonraları ise Bursa'ya tayin edilmesiyle sürdürdüğü çeşitli memuriyet görevleri İstanbul'daki Süleymaniye Kütüphanesi memurluğunda sona erecek. Çünkü kendisi daha sonra İstanbul İmam Hatip Okulu'nda ders vermeye başlayarak bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde ise o yıl öğretime başlayan İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nün öğretim kadrosu içinde yer alacaktı. Türkçe, Arapça ve Bulgarcayı ileri düzeyde iyi bilen Davudoğlu Hoca Efendi, dinine son derece bağlı, yaşantısındaki sadeliğiyle ön plana çıkan bir alimdi. Gelenekçi ve muhafazakar anlayışı sayesinde reformist ve yenileşme hareketlerine karşı mesafesini sürekli koruyordu. Başarılı bir eğitmen oluşu, enstitüde kısa sayılabilecek vakitler içerisinde aldığı çeşitli terfilerle takdir edildiyse de, bin dokuz yüz altmış altı yılında Konya'da düzenlenen müftüler seminerlerinde laikliğe aykırı beyan ve telkinlerde bulunduğu gerekçesiyle Konya Ağır Ceza Mahkemesi tarafından yirmi iki Mart bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde bir yıl ağır hapis, Kırşehir'de dört ay zorunlu ikamet ve memuriyetten ihraç cezalarına çarptırıldı. Kendisine takdir edilen cezaları tamamlamasının ardından on beş Mart bin dokuz yüz yetmiş bir'de memuriyetle ilişkisi kesildi. Çeşitli vesilelerle tüm bu yaşananlara rağmen zayi olmayan emekliliğinden aldığı maaş, kendisini idare etmeye ve ilmi çalışmalarını sürdürmeye yetmiştir. Davudoğlu yedi Nisan bin dokuz yüz seksen üç tarihinde vefat etmiş ve İstanbul'daki Eyüp Kabristanlığı'na defnedilmiştir. Sivri dili ve keskin kaleminin bizlere bıraktığı miraslardan sayılabilecek özgün veya çeviri birçok eseri bulunmaktadır. Davudoğlu Hoca Efendi bu eserlerinden biri olan Selamet Yollarında Dini Mübini İslam'ı şöyle tarif etmiştir.
Din, nevşu nema bulmakla değil, ancak çelik gibi donuk durmakla ilahi vasfını muhafaza etmiş ve edecektir. Yenilik taraftarları ise farkında olmadan İslamiyet'i tahrip etmektedirler. Allahu Teala rahmet eylesin. Amin.